Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere kendi tasarımım olan güzel bir modelin yapımını anlatacağım. Oldukça tatlı duran bir model. Modelime kullanacağım ipler gri, koyu pembe, sarı, krem rengi ve lila kullanacağım. Altın Başak marka ip kullanıyorum. Kanalıma abone olup zil işaretini aktif olarak tıklarsanız yükleyeceğim tüm videolardan anında bildirim alacaksınız arkadaşlar. Abonelik tamamen ücretsizdir. Hemen modelimin yapımına geçiyorum. Önceden bir zincir çektim. Çok büyük olmayacak şekilde bir örümcek yapıyorum. Tekrar milimin üzerine ipimi iki kez aldım. Arada 3 yuva bırakıyorum. 1, 2, 3. Dördüncüye geçiş yapıyorum. Batıp çıktım. 1, 2, 2, 2. Toplamda 4 kez milime ipimden geçirdim. Trabzanımı yaptım. 6 zincir çekiyorum. Tekrar trabzanımın içine bir sık iğne yaparak yuvamı oluşturdum. 2 zincir çekiyorum. 3 zincir çektim. Üzerine iki kez aldım. Tekrar trabzanımın içine batıp çıktım. 1, 2, 2, 2. 4 kez içinden geçirdim. Tekrar 5 zincir çekiyorum. Yapmış olduğum son trabzanın içine bir sık iğne yaparak tepesindeki zincirli yuvamı oluşturdum. Tekrar içine 3 sık iğne yaparak devam ediyorum. 3 sık iğne yaptım. Dördüncüyü alt trabzanıma geçiş yaparak tamamlıyorum. Bu şekilde. Tekrar içi sık iğne dolana dek devam ediyorum. 4 sık iğne yaptım. Tekrar beşinciyi alt yuvama yaparak yaprağımı tamamladım. Bir zincir çekiyorum. Tekrar bir örümcek. Örümceğimi yaptım. Üzerine iki kez aldım. Dördüncü yuvama geçiş yapıyorum. 1, 2, 2, 2. Toplamda 4 kez içinden milimi geçirdim. Tekrar 6 zincir çekiyorum. Trabzanımın içine sık iğne yaparak geçiş yaptım. 3 zincir çektim. Üzerine iki kez aldım. Tekrar trabzanımın içine batıp çıktım. 1, 2, 2, 2. 4 kez içinden geçirdim. 5 zincir çekiyorum. Tekrar üst kısmında yaptığım trabzanın içine batarak sık iğnemi yaptım.
3 sık iğne daha yapıyorum. Alt kısmındaki trabzana geçerek 4. sık iğnemle tamamlıyorum. Tekrar trabzanımın içi dolana dek sık iğne işlemiyle devam ediyorum. Trabzanımın içini sık iğne işlemiyle doldurdum. Tekrar alt kısmındaki yuvaya inerek bir sık iğne ile tamamladım. Bir zincir çekiyorum. Fazla ipimi yakıyorum. Modelimin alt yeşili bu şekilde oldu arkadaşlar. Üst kısmındaki lollipoplara geçiş yapıyorum. Sarı ipimi aldım. Bir zincir çektim. Model bezimi aldım. Alt kısmında yapmış olduğum zincirli yuvaya bir sık iğne yaparak başlıyorum. Tekrar 7 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya batarak sık iğnemi yapıyorum. Küçük bir zincirli yuva oluşturdum. Tekrar 9 zincir çekiyorum. Tersini çevirdim. Yapmış olduğum yuvanın tepe dibine sık iğne yaparak tamamlıyorum. Bu şekilde lollipopumun ikinci sırasını da tamamlamış oldum. Tekrar 13 zincir çekiyorum. Ön kısmını çevirdim. Tekrar kenar kısmından sık iğne yaparak 3. sıramı da tamamlıyorum arkadaşlar. Bu şekilde 3. sıramı da tamamlamış oldum. Bir zincir çekiyorum. Fazla ipimi yakıyorum. Yapımı oldukça basit.
Sarı lollipopumu yaptım. Lila ipime geçiş yapıyorum. İpimi aldım. Tekrar alt kısmındaki zincirli yuvaya bir sık iğne yaparak geçiş yaptım. 7 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya batarak bir sık iğne yaptım. Lollipopumun ilk sırasını oluşturdum. Tekrar 9 zincir çekiyorum. Tersini çevirdim. Yapmış olduğum yuvanın dibine bir sık iğne yaparak lollipopumun ikinci sırasını da oluşturdum aynı şekilde. Tekrar 13 zincir çekiyorum. Ön kısmını çevirdim. Kenar kısmından bir sık iğne yaparak üçüncü sırasını da bu şekilde tamamlamış oldum arkadaşlar. Bir zincir çektim. Fazla ipimi yakıyorum. Ben kamera arkasında krem rengi lollipopumu da bitirdim arkadaşlar. Modelim bitti. Bu şekilde oldu. Üst kısmını ben tasarladım. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur sizlere. Deneyecek arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.